Geçen hafta Sağlık Bakanı üniversitelerde yüz yüze eğitim için kararı Bilim Kurulu'nun alacağını söylemişti. Bu nedenle şimdi üniversitelerde yüz yüze eğitim için hummalı bir hazırlık var. YÖK'ün kılavuzuna göre bütün detaylar gözden geçiriliyor. B B N Türk muhabiri Mehmet Serkan Şafak, Selçuk ve Konya Teknik Üniversitelerine gitti. Rektörleriyle son durumu konuştu, hazırlıkları görüntüledi. Şimdi haberimizi kameraman Şükrü Bıyıklı'nın görüntüleriyle izliyoruz.
Öğrencilerimiz bir ağacın çiçekleri gibi, onlar olmadığı zaman çiçek vermeyen bir ağaca benziyor üniversitelerde. Dolayısıyla biz de öğrencilerimizi en kısa zamanda kampüsümüzün içerisinde ağırlamak istiyoruz.
Okullarda yüz yüze eğitim genişletildi, gözler üniversitelere çevrildi. Yüksek öğretim kurumları da yüz yüze eğitim için hazırlıklara başladı.
Geçtiğimiz akademik yılın bahar dönemini evlerinde geçiren üniversite öğrencileri bu dönem okullarına dönmeyi umut ediyordu. Ancak yüz yirmi yedi devlet üniversitesinin tamamına yakını uzaktan eğitim kararı aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en kısa sürede üniversitelerde yüz yüze eğitimi başlatacağız açıklamasının ardından üniversiteler hareketlendi. YÖK, üniversitelerde alınacak önlemlere ilişkin kılavuzu daha önce yayımlamıştı. Üniversitelerdeki hazırlıklar bu kılavuza göre yapılıyor.
Masalar arasındaki mesafe açılacak. Her mesafe, masada belli sayıda öğrencinin oturması için yerler ayrılacak. Sınıflarda da aynı şekilde öğrenci sayısı eğer yüz kişinin aldığı bir dersi düşünün. yüz kişi girmeyecek, onu iki sınıfa böleceğiz. ellişer kişi gelecek.
Derslere katılma zorunluluğunuysa salgının gidişatı belirleyecek. Vaka sayılarında düşüş yaşanırsa öğrenciler okullarına kavuşacak. Yoksa
Biz öğrencilerimize bir zorunluluk veya bir mecburiyet tutma sürecinde değiliz bu pandeminin durumuna göre. Belki tekrardan uzaktan eğitime geçeceğiz ama bizim hedefimiz normal öğretimde bir şekilde başlayıp öğrencilerimizi kampüse getirmek istiyoruz.
yüz yüze eğitimle birlikte okullara giriş çıkışlar da kısıtlanacak. Peki uygulamalı derslerdeki eksiklik nasıl giderilecek?
Eksik kaldığı konu, uygulama varsa bunları talep eden öğrencilerimiz de ekstra olarak onlarla da ilgilenecek. Yani bir plan program dahilinde değil, hocam ben şu kısımda eksik kaldım diyen öğrenci grupları olursa hocalarımız onlara ayrıca mesai saatlerinin dışında hafta sonları o eksiklerini telafi edici yönde eğitimler verecekler.